1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Adım Mahmut Ezin, Diyarbakır'da yaşıyorum.
Evet Mahmut.
KPSS'ye hazırlanıyorum, EKPSS'ye.
Evet, EKPSS'ye katılan ders verdiğim ilk öğrencisin bu arada.
Evet, evet hocam.
Evet, Bu yüzden EKPSS'ye girmek isteyen öğrenciler seni pür dikkat dinleyecekler. Başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız nedir?
Tamam hocam. Başlangıç kelime sayım 95, bitiş anlamı oranı %20 ilk başladığım zaman.
Evet, başlangıç kelime sayımız 95, başlangıç anlam oranımız %20, bitiş kelime sayımız, bitiş anlam oranımız
Aynen. Bitiş kelime sayım 325, anlamı oranım %90.
gayet güzel. 3 katından fazla, 3,5 katına çıkarmış durumdayız. Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun hocam.
Evet, peki 100 sayfayı kaç dakikada okuyorsun Mahmut?
100 sayfayı eskiden olsa, bu eğitimi almadığım zaman olsaydı bir haftada bitiriyordum hocam.
Şimdi
Şimdi 25 dakikada bitiriyorum 100 sayfayı.
gayet güzel. Eskiden 25 paragraf çözmüşsün. Ondan videodan önce bahsetmiştik.
Evet.
Şimdi de sormak istiyorum.
Evet.
Eskiden o 25 soruda kaç yanlış yapmıştın?
14-15 arası.
Evet. Evet. Bayağı yarısından fazla yanlış yapıyormuşsun. Şimdi 100 paragrafta kaç yanlış yapıyorsun?
100 paragrafta 10. 10 ile 12 arası.
Evet. Gayet güzel. Neredeyse yarı yarıyayken, yani %60, %70 iken yanlış sayın şu anda %10'a düşmüş durumda.
Evet.
Net sayında ciddi anlamda artmış durumda. Peki EKPSS'de 60 soru çıkıyor. 60 dakika.
Evet hocam.
Sen daha önce bir KPSS'ye de katılmışsın. 2016 mı demiştin daha önce?
2016, 2018, 2014. 3 sefer.
Evet, bahseder misin biraz? Eskiden o EKPSS'ye katıldığın zamanlarda nasıldı?
EKPSS'ye katıldığım zamanlarda Türkçe'ye hiç bakmıyordum hocam. Çünkü paragraflar uzun olduğu için bakmıyordum.
Zaman yetmediği için değil mi? Evet.
Son girdiğim EKPSS'de Türkçe yapmayarak 71 puan aldım. Türkçeyi yapsaydım belki şu anda bir memur adayı da olmuştum yani, memur olmuştum yani.
Yani en son sınava girmeden önce benimle tanışmış olsaydın muhtemelen şu an atanmıştın.
Evet.
<laughs> Evet.
Aynen atanmıştım.
Eğitim sana ne kazandırdı Mahmut? Anlat bakalım. Seni dinliyoruz.
Hocam eğitim bana hızlı okumayı, anahtar kelimelere nasıl paragraf sorusu çözülür, zamanı kazandırdı hocam. Eskiden bir haftada okuduğum kitabı şimdi 25 dakikada okuyorum. Anlıyorum, okuyarak da anlıyorum. O bana kazandırdı.
Evet.
Çok mutluyum hocam sizinle tanıştığım için. Sizin gibi değerli bir hocadan eğitim aldığım için.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol.
Sağ olun hocam.
Peki bu EKPSS biliyorsun çok fazla öğrencim yok. Şimdi EKPSS'ye katılan öğrenciler seni dinleyecekler. Bu EKPSS'ye katılacak öğrencilere bu eğitim tavsiye eder misin?
Evet.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet. Neden?
Ben pek düzenli çalışamadım hocam.
Ona rağmen böyle.
İş yoğunluğundan dolayı. Evet.
Ona rağmen mükemmel bitirdin. Bir de demek ki ekstra çalışsan.
Ona rağmen evet.
Evet.
Ekstra çalışsam vakit olsa daha iyi olur bence.
Evet.
Herkes bu hızlı okumayı almalıdır yani. Bunu tavsiye ediyorum.
Eskiden çok fazla çekincelerim vardı. Beni günde 3 kere arıyordun.
<laughs> Vallahi hocam.
<laughs>
Sizi çok rahatsız ediyordum. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah, hiç önemli değil.
Her zaman da yanımızda oldunuz.
Hiç önemli değil.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdi şunu demeye çalışacağım. Eskiden çok fazla çekincelerim vardı. Yani hızlı okumaya karşı acaba ne olacak, ne bitecek?
Evet.
İlk baştaki Mahmut'u düşündüğün zaman şimdiki Mahmut'la arasında ne kadar fark var?
Aynen. Dünyada kadar fark var.
<laughs>
O 21 günlük eğitim siz dediniz ya seviye 17'ye işte gelin.
Evet, egzersizlerden bahsediyorsun, evet.
Evet. Ben ilk etapta zorlandım. Sonradan mesela tekrar sıfırladım. Baştan başladım. 2-3 günde 14 seviye geliyordum. Sıfırladıktan sonra bir gün bile değil yani 20-30 dakikada 14.
Yani toparlayalım.
seviyeye kadar da gelebiliyordum.
Egzersiz evresi senin için zor geçti yani. Ama şunu demeye çalışıyorum. Yani eskiden aslında Mahmut'un çekinceleri çoktu. Acaba nasıl okuyacağım?
Çok.
Hızlı okumayı başarabilecek miyim derdindeydin. Ve başarılı oldun.
Aynen.
Özellikle hızlı okumaya karşı anlayamam, uzun paragrafları hızlı okursam anlayamam diye düşünen insanlar olabilir. Onlar bu anlamda bir ön yargı mı taşıyorlar sence?
Evet. Bence ön yargı. Ben de öyleydim çünkü.
Heh.
Acaba hızlı okursam anlar mıyım?
Heh. Ondan bahset bize işte.
Bize sürekli okulda bize sesli okuyun derdi.
Evet.
Aslında yanlıştı.
Evet, evet, aynen. Sessiz okuma çok daha mantıklı. Evet.
Aynen. Gözlerimizle hızlı hızlı okuduğumuzda daha iyi anlıyoruz.
Bravo, bravo. Evet, eskiden mesela bir romanı bir haftada okuyorum diyorsun ya. Bir haftada okuduğun romandan anladığın ile şimdi 25 dakikada okuduğundan anladığın arasında ne kadar fark var sence?
Dağlar kadar fark var hocam.
Evet. Anlatır mısın biraz?
Yani eskiden bir romanı okurdum. Mesela bir haftada bir hafta gibi bir sürede anlardım ama yarın olurdu unuturdum. Şu anda okudum, şimdi okuyorum unutmuyorum.
Şimdi
Hala da aklımda var yani.
evet. Evet, tebrik ederim. Evet, Mahmut, özellikle seni dinleyen EKPSS'ye katılacak öğrenciler seni dinlediklerinde bu anlamda onlar için iyi bir referans olacaksın. Teşekkür ediyorum video için, röportaj için.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Benden memnun kaldın mı?
Çok hocam.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Sizden çok memnun kaldım. Gün geldi sizi kızdırdım ama yine de bana dönüş sağladınız, yardımcı oldunuz.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Allah razı olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben buradan KPSS çalışan arkadaşlara sesleniyorum. Sınav Ekim'de. Bence hiç vakit kaybetmeden bu eğitimi almalıdırlar hocam.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum video için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ ol.